Arkadaşlar, burası Singrou Caddesi'nin başı. Biraz bilgi vereyim. Yolun sonunda sahil kısmı var. Bu videoyu araç kiralama ile ilgili yapıyorum. Bilginiz olsun diye. Eğer olur da internet üzerinden kiralama yapmazsanız Singrou Caddesi'nin başında bir sürü araç kiralama firması var. Biraz yukarıda Hertz var. Bildiğim kadarıyla benim bölgem olduğu için söylüyorum. Burası Kukaki'ye çok yakın. Ares ve Concord'da Türkçe bilen personel de var. Türkçe konuşan insanlar var. Eski İstanbullular var. Araç kiralamak istiyorsanız doğru adres burası.